Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle aklımızda, kalbimizde kim varsa ona niyet edip e, size söylemek istediği, içinde kalan ama söyleyemediği neler var diye bakacağız. Beğenen ve abone olanlar için geçerlidir. Şimdi ben niyetimi alıyorum. Sizler de güzel bir enerji gönderin. Şimdi ilk olarak bu kişiyle aranızda e, yapboz parçası bana şunu hissettirdi burada ilk olarak. Hani e, onunla ne yaşarsanız yaşayın, e, bir yanınız onunla tamamlanıyormuş gibi hissediyorsunuz. Yani hani hayatınızdaki eksik parça o. E, ben kendimi geri tutmak istesem de, düşünmek istemesem de hani e, kendimi oraya ait hissettiğim bir şeyler var. Bunun adını koyamasam da diyorsunuz. Aynı zamanda karşı taraf da aynı şekilde. Ama nasıl desem size çok zıt bir düzeydesiniz. Yani birbirinize e, ait parçasınız ama e, yanlış yerden bakıyorsunuz da yanlış yerden birleşiyorsunuz. Yanlış yerden birleşmeye çalışıyorsunuz. Bu yüzden e, o birleşme olmuyor gibi hissettirdi. İşte bu kişi de diyor ki e, içimde bir boşluk var. Hani senin olmaman, seninle konuşmamak, seni görmemek diyor. E, bunu doldurmaya çalıştığını söylüyor. İşte vakit geçiriyor, kafasına göre takılıyor, e, kimseyi önemsemiyor, umursamıyor, kafa dağıtacak şeyler yapıyor bence. Ama e, şunu anlamış, yani sen yanımda olmadığın sürece bu tam anlamıyla gerçekleşmiyor. Tam anlamıyla olmuyor. Tam anlamıyla kendimi işte tamamlanmış hissedemiyorum düşüncesinde bu kişi. Ve bakın burada diyor ki özellikle sosyal medya olarak eğer e, sosyal medyanız varsa, ya bu en kötü bir WhatsApp olabilir, e, sizi takip ettiğini söylüyor. Çünkü diyor e, takip ediyorum, bakıyorum ve paylaştıklarına da bakıyorum diyor. Merak duygusu hissettim ben orada. Ve sizi hani görebilmek ona iyi hissettiriyor. Sizinle ilgili bir şey duyabilmek ya da duyabilme isteği. E, aktif olmanız aslında onun bir yönden hoşuna gidiyor. Çünkü kolayına geldiği için e, sizinle ilgili böyle bilgi almaya çalıştığında kolay bir şekilde ulaşabildiğini düşünüyor. Hani bu durumlarda.
Ve diyor ki burada, bakın e, bu kişi uzun zamandır gerçekten gülmeyi unutmuş diyebilirim. E, aşk konusunda gerçekten çok yaralanmış ya da e, tamam bu size bir şey yapamamış olabilir ama e, sizin yanınızda kendini mutlu hissetmiş. Yani gülebilmeyi hissetmiş, güzel bir anı hissetmiş, e, ona iyi gelmişsiniz. Ve burada diyor ki hani ben bunları e, hissettim. O yüzden buna sebep olan sensin. E, seni düşündüğümde diyor hissettiklerime aslında bağlıyım. Yani bu ne demek? Ben ne yaparsam yapayım aslında içimde hissettiklerim çok ayrı ve bu duygulara bir bağlılığım var. Yani bu duyguların yeri bende çok farklı. Yani bunları göster- gösteremese bile farklı olduğunu düşünen bir kişi var burada. Ve burada diyor ki hani e, keşke diyor benim için ne kadar olduğunu sana söyleseydim. Size karşı hiçbir zaman e, çok değerli olduğunuzu hissettirmemiş bu kişi. Ya da böyle benim hayatımda şu yerin var dememiş. Zaten sürekli bir belirsizlikte hissettiğiniz için onun için ne ifade ettiğinizi bile düşünemez olmuşsunuz. Hani bazen beni seviyor mu, sevmiyor mu gibi sorularına bile e, kalmışsınız. Yani kendi içinizde bunlar dönmüş kafanızda. Ama bu kişi diyor ki hani benim keşkelerim var. Keşke o zaman da her şey kolay bir şekilde gidiyorken ben sana en azından benim hayatımdaki yerini söyleseydim. Çünkü diyor benim için gerçekten e, önemlisin. Benim hayatımı da etkiledin. Bana iyi geldin, e, destek oldun, bir şeyleri fark etmemi sağladın, yönlendirdin. Hani bunları siz göremeseniz de o ne düşündüğünü biliyor. Yani o ne yaşadığını da biliyor. O yüzden ona çok fazla katkı sağlamışsınız. İçine huzur vermişsiniz. En önemlisi burada kendini çok huzurlu, huzurlu hissetmiş bir insan olduğunu söylüyor. Ve e, bakın burada diyor ki bazen sana bakıp merak ediyorum. Nasıl bu kadar şanslıyım? Şimdi şöyle bir durum var burada. Ee, şimdi aklınızdaki insan olmak istiyorsunuz. Evet. Onun için bir şeyler yapıyorsunuz. Ama e, bu kişiden ziyade siz onun gözünde daha üst bir yerdesiniz. Hani hayatınız daha iyi ya da güzelsiniz, yakışıklısınız. Hani şunu düşünebiliyor. Bu kadar iyiyken ya da iyi imkanları olabilecek bir insanken neden bunu yaşamak istiyor? Hani neden benim gibi bir şey yaşamak istiyor? Neden beni yaşamak istiyor? Hani Çünkü ne olmuş biliyor musunuz? Sanki bu kişi sizin tek kurtuluşunuz gibi, sanki bu bu dünyada e, tek iyi insan bu insanmış gibi hep istek, heves, çaba olmuş ve bu kişide e, öyle bir algı var. Yani aslında bu kişinin sizin için bir şeyler yapması gerekiyormuş. Çünkü onun için iyi olabilecek kişi bir şans sizmişsiniz. Onu söylüyor ama bu kişi bunun çok farkında bence ve size söylemiyor. Çünkü niye? Ee, çok da ezilmek istememiş. Zaten e, özgüven problemleri var. Hem de şımarmanızı istemiyor. Böyle iyi, madem e, bana karşı daha yakınlaşıyor, o zaman ben de o kontrolde durayım da o sınırı aşmayayım noktasında bence. Ama hani şu e, zamanda diyor, e, hayatıma kötü şeyler giderken sen e, güzel geldin, e, kendimi iyi hissettirdin düşüncesinde. Ve e, benim için diyor ne anlama geldiğini anlamıyorsun. Şimdi sizinle açık konuşmadığı için, bir gün iyi bir gün kötü davrandığı için siz e, hani kendi içinizde bilseniz bile ona artık e, kesin cümleler kuramıyorsunuz ya da böyle anlamıyormuş gibi davranıyorsunuz. Hani çünkü görmek istiyorsunuz, duymak istiyorsunuz. Madem seviyorsan söyle. Hani ben senin tavrına göre ölçmek zorunda değilim gibi. Ama bu kişi diyor ki bak sen şunu anlamıyorsun. Hani e, benim sana karşı hiçbir şey hissetmediğimi düşünüyorsun. Belki gözünde çok değersiz bir konuma koyuyorsun kendini ama öyle değil diyor. Benim için anlamın gerçekten çok büyük ve beni diyor herkesten iyi tanıyan tek sensin. Herkesten daha yakınsın. Herkesten daha yakın hissettiğim bir insansın diyor. Hani burada tabii sizi düşündüren şey şu olacaktır. Madem herkesten bir farkım vardı, madem herkesten seni daha iyi tanıyordum, neden o zaman e, bana herkesten daha kötü davrandın ya da herkese verdiğin o değeri bile veremedin gibi. Ya bu kişi de şurada kalıyor işte. Hani diyor ben e, bir ilişki yaşamayı gerçekten beceremiyorum aslında. Arkadaş olarak iyiyim, sohbet ederken iyiyim. Ama hani diyor bir ilişkiyi yaşamak, hissetmek, hani ben hiç gerçek manada bir şeyler yapmadım diyor. Bazen olur ya, hani e, öylesine bir şeyleri yaparsınız çok kolay bir şekilde. Ama bir de gerçekten hissedip yapmak vardır, zor gelir. Çünkü o duyguları sen hissediyorsun diye. Ben de öyle bir şey hissettim bu kişide. Hani Ne yapacağını ya da nasıl yapacağını bilmiyor. Bir de şöyle bir şey var. Ben diyor doğal bir insanım. Yani hani kendimi böyle ifade ediyorum. Ne yaptığımı biliyorum aslında ama böyle davranmak istiyorum gibi düşünceye sahip. Beni burada anlamanı isterdim. Yani kırılmaktan ziyade neyi ne için yaptığımı çözmen gerektiğini isterdim diyor. Çünkü ona iyi geldiğinizi düşünüyor. Ama hep böyle alan tarafta, yani verme konusunda bakın burada keşke diyor ama bu keşkeyi mesela düzeltebilir. Şu anda bile düzeltebilir. Hani zor bir şey değil, bunu gelip size söyleyebilir ama hani ee, bir şeylerin arkasında durup mücadele edebilecek, gözü alabilecek yapıya cesaret edemiyor bence. Yani bugünlük bunları söyleyebilirim aklınızdaki insanla ilgili. Sizin için çekmemi istediğiniz okumalar varsa yorumlar kısmına bırakın. Kolektife uygunsa çekilebilir. Özel seanslar için, birebir seanslar için sayfamda var. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Yoğunluğumuzdan dolayı biraz geri dönüşler yavaş sağlanıyor olabilir. Sabırla beklemenizde fayda var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.